Yesevî Hareketi Derneği Edirne İl Başkanlığı, Azerbaycan-Gürcistan sınırında kargo uçağının düşmesi sonucu şehit olan 20 kahraman Türk askeri için Mevlid-i Şerif programı düzenledi. Eski camide cuma namazı öncesi gerçekleştirilen programa vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken cami avlusunda katılımcılara ikramda bulunuldu. Konuşmasına Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle başlayan Yesevî Hareketi Derneği Edirne İl Başkanı Alparslan Cankaloğlu, şehitler için düzenlenen programın önemine vurgu yaptı. Cankaloğlu, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin, bilakis onlar diridirler fakat siz anlayamazsınız. Bizler de vatan, millet, ezan ve bayrak uğruna şehit düşen tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz dedi. Azerbaycan'da kutsal görevlerinden dönerken düşen uçakta şehit olan askerlerimizi anmak ve hatıralarını yaşatmak amacıyla Mevlid-i Şerif okuttuklarını belirten Cankaloğlu, 20 Mehmetçiğimizi, komutanımızı, askerimizi rahmetle yad ediyoruz. Allah'tan rahmet, ülkemize ve milletimize ise sabır ve metanet diliyoruz. Allah vatanımıza zeval vermesin ifadelerini kullandı. Cankaloğlu ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak görev yaparken Hırvatistan'da şehit olan Türk pilotu da unutmadıklarını belirterek ona da Allah'tan rahmet, ailesine ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun dedi. Program okunan mevlid ve yapılan duaların ardından yapılan ikramlarla sona erdi.